Gece saat yirmi otuz sıralarında Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesindeki Gap Vadisi üçüncü Etap Parkı'nda yabancı uyruklu iki şahsın üzerinde olduğu motosiklet, parkın içerisindeki yürüyüş yolu üzerine kazılan ve herhangi bir uyarı şeridi olmayan yaklaşık beş metrelik çukura düştü. Motosikletlerin düştüğünü görenler durumu itfaiye ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine giden itfaiye ekipleri çukura merdiven uzattı. Çukura inen sağlık ekipleri yaralılara ilk müdahaleyi yaptı. Sedyeye bağlanan yaralılar ekipler tarafından çekilerek yukarı çıkarıldı. Ambulanslara alınan yaralılar Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Yaralılardan birinin sağlık durumunun ağır olduğu öğrenilirken çukurun hangi kurum tarafından ve neden kazıldıysa henüz öğrenilemedi. Kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Abi şuraya getir, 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 getir. Gel, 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 gel.